Saygıdeğer Atom üyeleri, merhaba. Şirket Başkanı Hangil Park'la soru-cevap bölümüne başlıyoruz. Evet, bir sonraki soru, bir kolla ilgileneceğim, sadece bir kolun sorumluluğunu alacağım gibi bir kolla ilgili birçok şey söylenmiş. Binary pazarlamayı doğru geliştirme yöntemi, grupları yönetme konusunu merak ediyorum demişler. Evet, güzel bir soru sordunuz. Bunu tahtaya çizerek anlatmam gerekiyor sanırım. İş geliştirme yöntemi hakkında özel bir yöntem olmadığını düşünüyorum. Genelde şu şekilde söylüyorlar. Sponsor kendi kolu var. Ana hat ve sponsor kolu var. Bir kolun sorumluluğunu sponsor üstleniyor. Bu yüzden size sadece B koluna odaklanıp geliştirmenizin yeterli olduğu söyleniyor. Bu şekilde bu kişi ona sen de bir kolu geliştir yeter diyor. Öyleyse bu kişi sadece bu kolu büyütüyor. Bu kişi de ana hattı büyütüyor. Yine bu kişiden dolayı burası ana hat oluyor değil mi? Bu şekilde büyütüp yine bu kişi için burası ana hat olur ve o da şu kişiye sen burayı büyüt yeter der gerçekten iyi bir yöntem gibi. Bu kişi böyle büyütüyor değil mi? Yine bu kişi bu şekilde büyüyor ve yine bu kişi de böyle büyüyor değil mi? Öyleyse bu kişi de, şu kişi de, bu kişi de ve bu kişi de başarılı oluyor. Ve yine bu kişi bir ana hat oluşturup sadece bir tarafla ilgilense yeterli oluyor. Bu yüzden iki kollu pazarlama değil, tek kolu büyütmenin yeterli olduğunu söyleyince, ah tamam, ikidense birini büyütmek daha kolaydır diye düşünülebilir. Bunun böyle olduğunu düşünmek birçok kişi için bir tuzaktır. Bu şekilde ilerlediğinizde Kore internet ağ pazarlamasında oluşan sorunları anlatayım. Nasıl bir sorun ortaya çıkabilir derseniz açıklayayım. Tek kolu bu şekilde devam ettireceğini söyleyen kişi, sadece bu kolu geliştirmenin yeteceğini söyledi. Bu A kişisi sadece bir kolu bu şekilde gayretle iyi bir şekilde büyüttü diyelim. Bu şekilde grubu iyi ilerledi. İyi ilerledi ama bu kişinin yani sponsorun açısından bakınca bu kişinin de B kolu vardır, değil mi? Bu kişinin de bu şekilde B kolu var. Bu sponsor buradaki tüm kollar tamamen büyüdüğünde burada mı grubu büyütür? Yoksa kendi B kolundaki grubu mu büyütür? Tabii ki sponsorun açısından bakınca B kolunu büyütmekten başka çaresi yoktur. Öyleyse bu kolu büyüten kişi burayı büyük sponsor kolu olarak düşündü. Ama bu sponsor kendi B kolunu büyüttüğü için kendine göre bu taraf büyümüş oluyor. Öyle olunca da burası küçük kol oluyor. Ana hat sponsor kolu ve büyük kol dediği ve sen kendi kolunu büyüt dediği için böyle bir sorun ortaya çıkıyor. Ayrıca ben sadece burayı büyüteceğim. O yüzden sen de söz verdiğin gibi burayı hele bir doldurma diye birbirlerini yiyip kavga etmeye başlıyorlar. Böyle bir düşünce el mecbur görüş ayrılığıyla sonuçlanıyor. Bu tabii başarılı olunan durumda ortaya çıkan bir sorun. Başarılı oldu, ve ana hattı büyüteceğini söyleyip kendisi B kolunu büyüttüğü için başarılı olduğundan ortaya sorun çıktı. Yine başka bir sorun, bu kol büyüyor ama kendi kolu büyümüyor. Büyümediği için de para gelmiyor. Bu yüzden bu konuda sorun çok fazla. Ayrıca yine bir şey daha. Bu akıllıca bir yöntem değil iki kolu dengeli bir şekilde büyüten grupta tek kolu büyüten grup kazanç açısından aynı grup içinde aynı kazanç elde edilirse üst grup ve alt grup arasından bu grup üyelerinin aldığı kazancın tamamı Hangisinde daha fazladır? Tabii ki alt kısmınki fazladır. Bu, bu, bu ve bu kişilerin kazanç elde edememesinin yanı sıra bu tarafta bu, bu, bu ve bu kişiler gibi kazanç elde edenler daha fazladır. Bu yüzden kazancı fazla olduğundan bu grup devam edebilecek güç ve iradeyi daha da elde ederken bu grubun zamanla gücü azalıyor. Çabaladıkları kadar kazanamıyorlar. Böyle bir sorun olduğunda fayda açısından bakılınca üst grup tek kol pazarlaması yaparak tek kolu büyütmenin yeterli olacağını söylemektense sponsor ve partner birleşerek iki kolu da dengeli bir şekilde büyütmesi daha akıllıca bir yöntemdir. Bu noktada yine bir şey daha var. Bunu yine yanlış anlarsanız şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Yapay olarak bunu tam birbirine uyumlu şekilde matris yöntemini uygulayarak büyütmeye çalışanlar var öyle olursa iş gelişmez. yani bunu önceden hazırlayıp bir iki üç dört beş altı yedi numaranın hepsini sırayla sponsorun doldurmasını isteyerek işi büyüten kötü kişiler var 사람들. Bu şekilde de olmaz. Kollarınızı bir ağacın dalları büyür gibi doğal bir şekilde büyütüp, mümkünse dengeleyerek grubu büyütmelisiniz. Bilerek sadece bir kolu büyütmek ya da yine bilerek matris yöntemiyle birbirine uydurarak geliştirme yöntemlerinin ikisi de iyi yöntemler değildir. Yine grubu geliştirirken olmazsa olmazlardan biri iki kolda da ayrı ayrı ikişer kişi daha olmak zorundadır. Mesela ben Diamond Master olmak istersem burada iki kolda da ikişer Sales Master olmak zorunda. Bu şekilde ikişer ikişer büyütünce bir kişi oturup kalırsa işler karışabilir. Bu yüzden mümkünse daha fazla kişiyi ekleyerek büyüme hedefi koymak daha iyi bir yöntemdir. Bu nedenle gerçekten başarılı olacak yeteneğe sahip kişiler örneğin bir kola dört kişiyi sistemsel şekilde yerleştirip birlikte başarılı olabileceği takım çalıştırmasını oluşturması önemlidir. Bu kolda aynı şekilde grubu böyle büyütürken aralarından birkaç kişiyi seçip Grup çalışması ile büyütmeyi hedefleyerek iş yaparsa iyi sonuçlar elde eder. Bu, buradaki kişileri terk edip görmezden gelinebileceği anlamına gelmiyor. Öyleyse, bu kişinin başarılı olabilmesi için iki kolda aynı şekilde tamamen gelişmeli. O zaman sizler, bu kişinin buradaki kişiyi geliştirmesi için ne yapması gerektiğini sorarsınız. Bunu genel olarak sıkı bir şekilde gözlemlemeniz gerekir. Fakat bunu yapmak iş büyüdükçe sizlere zor gelebilir. Bu yüzden şirkette başarı sistemi var. Sizler hepsiyle ilgilenemeyeceğiniz için bu kişiler Success Academy ya da One Day Seminar yine merkezde her gün yapılan günlük seminerlere katılmanızı sağlayarak sistemsel bir şekilde bu kişilere başarı yolunda kılavuz olma görevini görüyorlar. Anladınız. Bugün de sizlere yardımcı olabilmiş olmayı diliyorum. Zaman hızlı akıyor değil mi? Bu yılı güzelce bitirdikten sonra yeni yılda güçlü bir şekilde görüşmek üzere. Yeni yılda enerjik bir şekilde görüşmek üzere. Hoşçakalın.